Günaydın. Ben bu sabah gene bir vlog çekme kararı aldım. Çünkü neden? Çünkü hafta sonu için Çeşme'ye gidiyorum. Evet, bir şey yapamayacağız adam akıllı. Çünkü pandemi var. Yani dışarı çıkmamız yasak ama en azından bahçede vakit geçiririz. Birazcık <laughs> temiz hava alırız falan dedik. Göksu ve ailesiyle beraber Çeşme'ye gideceğim. Şimdi kalktım, kahvemi yapıyorum. Saat 11 gibi geldi de Göksu. Bavulum falan hazır, bir duşa falan gireceğim. Dedim neden şimdi başlamayayım? Hadi bakalım, Çeşme vlogumuz başlasın. Sana da günaydın. Benim seyahate gitmemden hoşlanmayan bir insan varsa o da kesinlikle Daisy'dir. Her bavul hazırladığımda ve seyahate gitmeye kalktığım zaman böyle ekstra bir samimiyet geliyor kuzuma. Günaydın anneciğim. Ben yataktan kalkınca hemen yerime yatılmış. Daha da gelinmiş bir. Daha da gelinmiş bir. Bu ne güzellik, bu ne güzellik ya Allah. Ha, ne güzellik. İşte benim de şurada yatmamı bekliyor. Şu kısımda benim herhalde değil. <laughs> Değil mi anneciğim? Şurası mı bana ayırdığın kısım? Daisy tam böyle göt köpeğidir yani. Hani yatın totonuzun şeklini alır. Çok seviyor. En sevdiği şey toto köpekliği yapmak. Tam olarak anlatmaya çalıştığım şey işte buydu bakın. Burası benim totom. Totomun bitiminde hemen kim yer alıyor? Toto köpeği. Seni gidi toto köpeği. Değil mi? Küçük ve yaşlı bir köpek. Böyle sakın sevmez ki, sevmez ki, ben sakın sevmem. Hadi yat, tamam. Yatabilirsin. Şimdi Çeşme'ye geldik. Yolda hiçbir şey çekmedim çünkü bir şey yapmadık yani, bir mantığı yoktu. Şimdi ben Alex'le arabada bekliyorum ve Göksu'lar Migros'tan market alışverişi yapıyorlar. Gönüllü olarak refakatçi oldum Alex'e. Ama Alex annesi gittiği için çok mutsuz. Ama halbuki ben onu bekliyorum yani, ağlaması için hiçbir sebep yok. Ama işte hassas bir köpek kendisi. Şimdi işte onları bekliyoruz. Ondan sonra eve geçeceğiz ve karantinaya girmeye hazırız. Daha demin çok yakışıklı bir çocuk geldi geçti. Ben de vlog çekiyordum ama Alex havlayınca bir kamerayı kapattım. Şşt, enişten olsa mı lan? Enişten olsa mı? İnelim arabadan iki cıkslık yapalım mı? <laughs> Güzel, çok yakışıklı çocuktu. Allah sahibine bağışlasın varsa eğer. Yoksa bul beni. Bul beni. Ne güzel olurdu. Düşünsene bir anda buluyor beni, gerçekten yazıyor falan.
Öyle yani şimdi market alışveriş yapıp eve yerleşince ben zaten size derim ki geldik böyle böyle yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Mümkün olduğunca eğlenceli kısımlarını çekmeye çalışacağım. Yani sonuçta biz de karantinadayız. Ne yapabiliriz ki diye düşünüyorum. Bir de Ramazan olduğu için alkol almıyoruz. Ben çünkü oruç tutuyorum normalde ama bu 3 günlük tatilde tutmayacağım. Çok yakışıklısın ya. Hı. Öyle yani. Bu arada nefret ederim sakız patlatılmasını. Tırnaklarım da çok güzel oldu. Teşekkürler Büşra. Kapanmadan önce yaptırdım. Çok son şey kirpiklerimin durumu içler acısı ama. Bunları galiba konuştum, gene anlatıyorum. Ben bazen böyle anlattıklarımı bir daha anlatıyorum. Çok anlatıyorum. Teşekkürler. Dedik ki Çeşme'ye gelmişken ne yapalım? Dondurma yiyelim. Ve şu anda dondurma yemeye geldik. Müzik girmeden kapatıyorum. Geldik. Gelmişken de tabii ki de ne yapalım dedik. Bir yasak başlamadan önce bir şeyler yiyelim. Yani dondurma falan yiyelim en azından. İki böyle marina havası alalım yani. Tamam her yer kapalı. Ama en azından bugün için şöyle bir değişiklik olsun. Kapanmadan gelip bir şeyler yiyelim dedik. Şimdi dondurma alacağız. Alabiliriz. Abi çok özlemişim. Yaz gelse de biraz buralarda artık fink atıp gezsek şöyle güzel güzel. Ama şimdilik artık biraz bu şekilde idare edeceğiz. Onun manzara çok güzel gözüküyor bu arada. Ve hava da çok güzel. Çok. Şu an Ramazan duyarı kasmayın, öncelikle bunu söyleyeceğim. Vlogu akşam yayınlarım. Akşam izlersiniz. Ya ben abi oruç tutarken millet yemek yiyince mesela şey yapmıyorum, anladın mı? Rahatsız olmuyorum yanımda. Ama
Tam da öyle kıl tipler vardır. Karışırlar sana.
millet videoda izlerken aa ayıp değil mi?
Sırf linç etsin diye uğraşıyor ya.
Evet. Ama yaz gelmiş. Vallahi gelmiş. Çok güzel var.
Yani çok çok ya.
Biri de bana şu tekneden alsa ya. Çok istedim yani. Allah nasip etsin inşallah. Aşağıya amin deyin. Annede bir photoshoot alındı. Dondurma yendi. Şimdi eczane artı market yapacağız. Ay güvenlik yokken şöyle. Allah kulaklarımı bak. <laughs> Kepçe kulaklarım çıktı ortaya. Kulaklarım kepçe değil bu arada. Şey maske kepçeleştirdi. Ondan sonra <laughs> bir tanesi kepçe tamam.
Öyle itiraf et artık bunu.
Bir tane. Sadece bakın arkadaşlar bu kulağım kepçe. Bunu sonra size bir gün açık saçla göstereceğim. Şimdi insanlar geliyor, şöyle kapatayım. Ondan sonra işte öyle yani. Şimdi de gideceğiz birazcık market alışveriş yapacağız gene. Ben geçen sefer markette oturmuştum. Şimdi
Markette mi oturmuştun? Arabada mı?
arabada oturmuştum. Şimdi markette oturacağım. Şimdi Göksu'ların yazlıktayız.
Ve bahçeye çıktık. Ve yan taraf olmuş orman. <laughs> Ben şuraya girsem kaybolurum ha. O kadar boyu büyük boy şey var. Bir de şimdi ayağımı sokmak çok istemedim. Şey olabilir. Böcek möcek. Çok uyumlu ve Crocs giydik. Çok Crocs'u gösteremedim. Miki. Tam bir yazlıkçı modu. Kahve yaptık. Çıktık biraz böyle kendimizi güneşte şimdi seyredeceğiz. Kendimizi seyretmeyeceğiz tabii ki de manzarayı <laughs> seyredeceğiz. Ama kendimizi seyredebiliriz yani. Sıkıntı yok. Ay ay. İşte bak yasaklardaki en güzel şey ne biliyor musun buraya gelmede, böyle yazlıklara kaçmadaki?
Bahçe.
Bahçe. Yani ben yarın burada yürürüm, şurada yürürüm, orada yürürüm. En azından yürüyecek alanım var. Apartmanda öyle olmuyor. O bakımdan şanslıyız. Haftaya da artık şu yasaklar kalkarsa ya da kalkmazsa bir Ayvalık iznine mi çıkarsak mı?
Kalkmayacak.
Çık gidebiliyor muyduk Ayvalık'a şimdi biz?
Gidilir.
Tamam, bir de bir Ayvalık'a gidiyoruz.
Yasak saatinden önce gidersen gidebiliyorsun.
Ama Ayvalık'ta hafta içi gitmek gerek ki gezebilelim. Hafta sonu çünkü yasak saatine çıkamayacaksak. Mayıs'ta zaten biz kız kıza bir gideceğiz. Ama dedem ayrıca seni ekstra Ayvalık'a çağırıyor. Ben de Göksu'yu gezdireceğim diye dedim tamam. Günaydın. Allah'ım. Gerçekten yeni uyandık bu arada yani. Daha 15 dakika falan anca oluyordur. Yataktan kalktık. Alex'i Mu'yu gezdiriyoruz falan. Nasıl şiş göz altlarıma bakın ya. Çok uyumaktan diyeceğim ama çok da uyumadım açıkçası. Ben çok uyuyamıyorum ya. Benim böyle bir hastalığım var. Şu an saat 9 küsür. Ama biz mesela ne yapıyoruz Göksu'yla? Sabah böyle uyanıyoruz. Hep bu saatler yani bir böyle 11-12'ye kadar uyuyayım vesaire gibi bir şey yok. Dün hava çok güzeldi. Bugün birazcık daha kapalı. Yağmur yağdı yağacak. Bir kapar bir açar diye umut ediyorum. Dualarım bu yönde, isteklerim bu şekilde. Gidip ışıkları kapatalım. Şu anda fark ettim onu da, onu da fark edince onu dedim yapalım. Öyle. Gene müthiş kombinim. Hele bakın çoraplarım can yakıyor ha. Üzerinde ayıcık var ama ayıcıkları gözükmedi. <laughs> Alex. Şşt, yakışıklı. Gerçekten bizden yakışıklı. Göksu bu çiçekten çok korkuyor. Bana da fobi oluşturdu. Eskiden deyince korkmuyordum. Şimdi deyince içinden siyah böcek çıkacakmış diye korkuyorum. Müjde böceği, müjde böceği değil mi? Ama öyle derler o siyah böceği. Adı müjde böceği. Ay çok güzel gözüküyor bakın. Çiçeğin güzelliğine bakın. Ben bu çiçeği seviyorum. Ama böyle seviyorum. İçine girmem yani. Birazcık korkutucu.
Ay, kapattık ışıkları da. Bak, bu böcek, bu böcek diyorum. Bu böcek taşıyan ağaç. Ay çok güzel. 2 saniye şöyle bir photoshoot aldık. Birazcık şimdi yürüyüşe çıkacağız. Şurada yürüyeceğiz. Ondan sonracığıma nargile keyfi yapılacak. Ondan sonra bu arada ben nargileyi hiç sevmem. Ben de çok fazla baş ağrısı yapılıyor. Şimdi sağ olsunlar hazırlıyorlar. Ondan sonra baş ağrısı yapıyor bende çok fena. Bir de ben normalde sigara içmeyen bir insanım. Sigara içmiyorum. Sigara içmediğim için de nargile bana ağır geliyor. Öyle yani. Ama bugün deneyeceğim. Böyle bir sütlü bisküvi bir şeyler dedi. Çok güzel yapacağım dedi Erdoğan. Deneyeyim bakayım nasılmış. Güzel miymiş cidden. <laughs> Ama dediğim gibi normalde sigara içmediğim için nargileyle pek aram yok. Normalde hiç içmem. İşte bugün öyle bir içeceğiz. Öyle bir çekerim zaten birazdan gene. Niye ben hep çekerim birazdan gene diyorum? Çekerim birazdan dememe gerek yok. Zaten çektiğimde görüyorsunuz. İşte kendimizi tekrarlıyoruz.
Suratın çok
Kesinlikle sevdiğim bir şey değil. Yani bana ağır geliyor büyük olasılıkla. Ondan arkadaşlar çok ben sevmiyorum. Neyi seviyorum ama çok iyi biliyorum. Bakın şimdi. Çok rüzgar var, korkutuyorum.
Elindeki oynuyor mu?
Bunu çok seviyorum. Bir tek ne istiyorum biliyor musunuz? Çikolata krizim tuttu tatlı. Hatta jelibon baktım, yoksa jelibon da bulamadım.
Jelibonlar şurada poşet.
Bu da başka bir sabah. Ay, ay tipim de leşink yani gerçekten. Her sabah daha da kötü uyanabiliyorum. Allah'ım, bir koku var. Size kokuyu anlatamam. Böyle yağmur sonrası şey kokuyor, toprak kokuyor. Ben çok severim. Ve daha demin olan bir şey anlatacağım. <laughs> Yağmur sonrası toprak kokusuna bayılırım falan filan ama Alex gel aşkım. Gel kahraman olarak gel. Gel kuzum gel. Gel gel gel. Daha demin bu arkadaşın yağmurda ıslanmış. <laughs> Bası verdim. Vışk diye. Ay tekrar yağmur başladı. Ama çok güzel kokuyor. Gerçekten çok güzel kokuyor. Toprak toprak kokuyor. At, eşek.
Eşek de.
Bu at değil mi, ne bu? Kişniyor bu. Horoz. Kız bu at işte be. Kışnıyor.